Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bir kahve molası videosuyla daha sizlerleyim. Bugünkü köşemizde Yok Devenin Başı adlı deyimi inceleyeceğiz. Hikayesi nedir, anlamı nedir, nereden çıkmıştır? Bunlardan size bahsedeceğim. Bakarsınız sınavda çıkar. Değerli dostlarım, bu yok devenin başı ne anlama geliyor? Olmayacak şeyler hakkında, inanılmayacak sözler karşısında yahut abartılmış yalanlar hakkında bir alay ifadesi olarak yok devenin başı deriz. Son yıllarda bu biraz argolaştı. Yok EA gibi <laughs> daha yaratıcı bir ifadede bulunuyoruz ama deyimin orijinali yok devenin başıdır. Biz bunu kullanalım, argo olanını değil. Bu hikaye Nasrettin Hoca'nın çocukluğunda geçmiş diyorlar. Ben de bu hikayeyi size nakşedeyim müsaadenizle. Şimdi Nasrettin'in dul bir annesi varmış ve Nasrettin'i geçindirmek için, ailesini geçindirmek için iplik sarar. Nasrettin aracılığıyla da o iplikleri pazarda satar, geçimini sağlarmış. Nasrettin tabii çocuk, annesinin ona verdiği ipleri pazarda satmak için gittiğinde bazı böyle kurnaz tipler Nasrettin'i bir şekilde kandırıp işte bu ipler kötü olmuş, işte kötü sarılmış, şöyle olmuş, böyle olmuş diyerek böyle değerinden az bir fiyata satın alırlarmış. Nasrettin eve gidip annesinden fırçayı yiyince de iş işten geçmiş olurmuş. Neyse efendim, Nasrettin kandırıldığını fark edince kendisini dolandıran kişilere bir oyun etmek üzere, sanıyorum bir kurban bayramının öncesi olsa gerek, bir deve kellesi bulmuş. Annesinin sardığı ipleri deve kellesine sarıp epeyce büyük bir hale getirip pazara götürmüş. Kendisini dolandıracak tipler yine hemen orada bitmiş tabii. Ama bu sefer bakmışlar ki ip bayağıca hacimli bir şey böyle. Neyse pazarlık etmişler falan filan. Nasrettin Hoca en son kafasında bir işte fiyat belirlemiş. Tam da onların onu kazıkladığı fiyata denk gelecek şekilde, yani o zamana kadar ne kadar hakkı yenmişse onu kafasında ekleyip ona göre bir fiyat söylemiş. Adamlardan bir tanesi fiyatı birazcık kırmak için tutmuş Nasrettin'e demiş ki ya Nasrettin, bu epeyce büyük, sen bunun içine taş mı koydun demiş. Nasrettin de yok devenin başı demiş. Adamlar da gülmüşler falan. Neyse alışveriş tamamlanmış. Nasrettin Hoca güle oynaya evine gitmiş ama adamlar eve gittiklerinde iplik tumarının içinden deve başı çıktığını fark edince hemen soluğu kadının huzurunda almışlar. Nasrettin'i de huzura getirdiklerinde kadı tabi sormuş, sen hileli mal mı sattın diye.
Yok efendi hazretleri, ben niye hileli mal satayım? Bu ip yumağının içinden deve başı çıktı. Yani sen hileli mal satmamış mı oluyorsun şimdi? Hayır efendim, onlar bana sordu, içinde taş mı var dediler. Ben de yok devenin başı dedim. Buna rağmen bile isteye aldılar. Şimdi benim burada günahım ne ya da hile nerede burada der. O gün Nasrettin Hoca mahkemeyi kazanır. Türk dili de bu güzel deyimi kazanır efendim. Evet, yok devenin başı deyiminin hikayesi buydu. Anlamını tekrar söyleyeyim size. Olmayacak şeyler hakkında, inanılmayacak sözler karşısında yahut abartılmış yalanlar hakkında bir alay ifadesi olarak yok devenin başı deriz. Bir de argo olanı var, onu tercih etmeyin sakın. <laughs> Evet. Şimdi sevgili dostlarım, sınava da çok az bir süre kaldı. Sizlere güveniyorum. İnşallah gönlünüzden geçen olacaktır. Allah yardımcınız olsun. Dualarım sizlerle. İnşallah güzel sonuçlar alırsınız. Bunda da benim ufacık bir emeğim varsa ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum.